Merhabalar, ben avukat Sema Nur İşleyen Dursun. Bugün sizinle Yargıtay kararları ışığında evlilik birliğini duygusal şiddetle sarsan 10 ayrı sebepten bahsedeceğim. 1. Alay etmek, aşağılamak, hakaret etmek. Eşin dış görünüşüyle, fiziksel özellikleriyle, giyim tarzıyla ya da dini duygularıyla eleştirmek, hakaret etmek, küçük düşürmek boşanma sebebidir. Hakaret aynı zamanda suçtur. Bununla alakalı tabii savcılığa ayrıyeten bir şikayet dilekçesi sunmanızda fayda var. Yargıtay kararları ışığında nedir bu ifadeler? Size kısaca ifade edelim. Örneğin eşe karşı tombik, şişko, bana yakışmıyorsun, yiye yiye dana gibi oldun, sen kilolusun, popon sepet gibi, deve gibi boynun var, çocuk mezarı gibi ayakkabın var, karga gibi burnun var, domuz gibisin, sen adam değilsin, senden adam olmaz, sen ev geçindiremezsin, ailemin tırnağı bile olamazsın, geldiğin yerin unutma, seni o pislikten ben kurtardım, yamuk, sen sakatsın, yürüyemiyorsun, senden utanıyorum, sen erkek misin, sen kadın mısın, senden karı olur mu, senden tiksiniyorum, seni boşarım, üzerine birini getiririm, sen benim resmiyette karım olabilirsin ama Allah katında karım falan değilsin, sen erkek misin ya da sen son erkeğisin gibi İfadeler, evlilik birliğinin temelinden sarsan ifadelerdir. Tabii ki çok fazla ifade var. Ben sadece belirli kısmını size örnek olsun diye burada ifade ettim, anlattım.
Son günlerde çokça yayılan bu karara göre de eşe karşı şişko, tombul gibi ifadeler kullanmak yine boşanma sebebidir. Türk Medeni Kanunu 174. maddesinin 2. fıkrasında da boşanmaya sebebiyet verilen olaylar yüzünden kişilik hakları saldırıya uğrayan tarafın kusurlu olandan tazminat talep edebileceği ifade edilmiş. Bu olayda da şişko, tombul sözleri aynı zamanda kişilik haklarına saldırı teşkil ettiğinden tazminat gerektirir. Diğer maddelerimizle devam edelim.
2. Eşi başkalarıyla kıyaslamak. Eşi başka kadınlarla, başka erkeklerle, hatta bilhassa eski eşle kıyaslamak önemli bir boşanma sebebi.
Başka bir kararda ise yine ölen eski eş ile eşi sürekli kıyaslayarak hakaret eden, aşağılayan, yine eski eşine ait fotoğrafları evde görünür yerlerde bulunan eşi kusurlu bulmuş.
3. Sırları açıklamak. Eşlerin evlilik birliği içindeki sırları başkalarına açıklamama yükümlülükleri bulunmaktadır. Aile sırlarını, yatak odası sırlarını ya da evlilik birliği içerisindeki başkaca sırları üçüncü kişilerle paylaşmak boşanma sebebidir. Aile içinde yaşananları dışarıya aktarmak ya da aile içinde olan sorunları televizyona çıkıp televizyonda anlatmak ya da mahrem konuları aile büyüklerine anlatmak, cinsel sorunları yine aile büyüklerine anlatmak boşanma sebebidir.
Başka bir kararda ise yine kadının etrafa aile sırlarını anlattığı, evliliğe ailesinin müdahalesine izin verdiği, yine bu eylemlerin boşanma sebebi açısından erkek açısından haklı sebep olduğu ifade edilmiş.
4. Sevgisiz davranmak. Eşini sevmediğini, istemediğini, başka birini sevdiğini, zorla evlendirildiğini, ondan tiksindiğini, iğrendiğini ifade etmek boşanma sebebidir.
Yine bu kararda da eşe karşı seni sevmiyorum, görücü usulüyle evlendim, seni istemiyorum. Bununla birlikte yine hakaret ederek sen mal mısın, sen sığırsın gibi ifadelerin boşanma sebebi olduğunu belirtmiş. Yine Yargıtay 2. Hukuk Dairesi'nin bu kararında da davalı kocanın eve çok geç saatlerde geldiği anlaşılmaktadır. Bu halde de taraflar arasında ortak hayatın temelinden sarsıldığı sabittir.
5. Baskıcı davranmak. Evlilik birliği içerisinde eşlerin birbirine baskıcı davranması duygusal şiddet içeren davranışlardır. Aynı zamanda boşanma sebebidir. Eşin hayatının önemli ölçüde kısıtlanması, akrabalarıyla, ailesiyle, arkadaşlarıyla görüşmesinin engellenmesi, eşe karşı aşırı kıskançlık, evden dışarı çıkartmama, telefon vermeme, bu tarz davranışlar aynı zamanda baskıcı davranışlar olup boşanma sebebidir.
Bir diğer kararda ise eşi eve kilitleyip dışarı çıkmasına engel olmak yine aynı şekilde boşanma sebebidir. Bu davranışlar ortak hayatı temelinden sarsacak davranışlardır bilindiği üzere. Davranışlar neticesinde eşleri artık birlikte yaşamaya zorlamanın kanunen de mümkün olmaması sebebiyle boşanma kararı verilmesini doğru bulmuş Yargıtay.
6. Tehdit etmek. Eşe karşı tehdit, çocuklarına karşı tehdit ya da ailesine karşı tehdit boşanma sebebi olup aynı zamanda suçtur. Bununla alakalı savcılığa kesinlikle başvurulmasında fayda vardır.
Yine bu kararda da eşinin şiddet uyguladığı, hakaret ettiği ve barışmazsa eğer insan içerisine çıkamayacak şekilde iftiralar atacağına ilişkin tehditler savurduğu, tüm bu haliyle eşler arasında ortak hayatı temelden sarsacak derecede birliğin ve devamına imkan vermeyecek nitelikte bir geçimsizliğin mevcut olduğu ifade edilmiştir.
7. Uzaklaştırmak. Eşlerin birbirini uzaklaştırmaya yönelik davranışları aynı zamanda boşanma sebebidir. Nedir bu davranışlar? Eşi annesinin yanına, ailesinin yanına, baba evine bırakması, işte doğum yaptıktan sonra ya da hamilelik sürecinde baba evine bırakması, eşin görüşünü, kararını almadan ortak konutun değiştirilmesi ya da eşin eşyalarının atılması aynı zamanda boşanma sebebidir.
Yine bu kararda da eşiyle ilgilenmeyen, hamilelik ve doğum sırasında eşinin yanında olmayan, vaktinin çoğunu iş yerinde arkadaşlarıyla geçiren, geç saatlere kadar eve gelmeyen, kayınvalidesini, eşini eve almayan eş kusurludur. Bütün bu davranışlar kadının kişilik haklarına ağır saldırı teşkil etmektedir. Bu sebeple kusurun ağırlığı ve eşin durumu da dikkate alınarak tazminata hükmedilmesi gerekmektedir.
8. İlgisiz davranmak. Eşiyle, ailesiyle, çocuklarıyla ilgilenmeyen, evlilik birliğinin yükümlülüklerini, sorumluluklarını yerine getirmeyen, yine atandığı yere götürmeyen, eve çok geç saatlerde gelen, ailelerin müdahalesine izin veren, ayrı odalarda yaşayan eşin hastalığıyla, tedavisiyle ilgilenmeyen, yine evi terk eden, eve gelmeyen, zorunlu sebep olmaksızın çok geç saatlerde gelen eş evlilik birliğinin sarsılmasına sebep vermektedir.
Yine bu kararda da ailesinin evliliğe müdahalesine sessiz kalan, onların yanında tavır alan erkeğin kusurlu olduğunu, yine davalı kadının ve ailesinin de erkeğin ve ailesine hakaret ettiğini, bu iki durumun da birbirine eşit kusurlu olduğunu ifade etmişler.
9. Hasta eşin tedaviden kaçınması. Örneğin epilepsi hastası eş tedaviden kaçınıyor, ilaçlarını kullanmıyor. Ağız kokusu olan, diş çürüğü olan eşin tedaviden kaçınması, eşin kişisel bakımına, temizliğine dikkat etmemesi, eşin evin temizliğine dikkat etmemesi, tüp bebek tedavisinden kaçınması, cinsel hastalığın tedaviden kaçınması. Bütün bu saydığım hususlar evlilik birliğinin temelinden sarsan davranışlardan bir diğeridir.
Yine bu kararda da erkeğin soğuk tutumları, cinsel isteksizliği, bu durumların evlilik birliğinin temelinden sarstığı ve tedaviye yanaşmadığı, kadının da cinsel yaşamları ile ilgili sorunları başkalarına anlattığı, bu gerekçelerle taraflar eşit kusurlu kabul edilmiş ama daha sonra kadının bu cinsel yaşamla ilgili sorunları anlattığına dair kanıt bulunmadığı gerekçesiyle bu karar bozulmuş. Bir başka kararda da ağız ve vücut kokusunun başlı başına tek başına boşanma sebebi olmadığı ifade edilmiş. Burada önemli olan husus tedaviden kaçınıp kaçınmadığı, bunun araştırılması lazım. Bunun yanında evlilik birliğinin temelinden sarsıp sarsmadığı da araştırılarak bir karar verilmesi gerekmektedir. Son maddemize geçelim.
10. Birlik yükümlülüklerini yerine getirmemek. Türk Medeni Kanunu madde 185 gereği eşler evlilik birliğinin mutluluğunu el birliğiyle sağlamak zorundalar. Eşler çocukların bakımına, eğitim ve gözetimine birlikte özen göstermekle yükümlüdürler. Eşler birbirlerinin mutluluğunu sağlamalı, çocuğun sorumluluklarına ve hayatın sorumluluklarına birlikte göğüs germeli. Yine aynı şekilde evlilik birliğinden kaynaklanan bütün sorumlulukları birlikte sırtlamalı, birlikte göğüslemeli. Bununla birlikte evlilik birliğinin giderlerine de güçleri ve emekleri oranında birlikte katılmalıdırlar.
Bu kararda da yine davalının davacı eşini istemediğini söylediği, çocuğunun hastalığıyla ilgilenmediği, bu haliyle taraflar arasında ortak hayatı temelinden sarsacak derecede birliğin devamına imkan vermeyecek nitelikte bir geçimsizliğin mevcut olduğu açıkça ortadadır.
Yine bu kararda da kocanın eşine şiddet uyguladığı, birlik görevlerini yerine getirmediği, hamile eşinin doğumu ile ilgilenmediği anlaşılmaktadır. Bu halde de yine ortak hayatı temelinden sarsacak derecede, birliğin devamına imkan vermeyecek derecede geçimsizliğin mevcut olduğu sabittir. Yine bu kararda da davalının birlik görevlerini yerine getirmediği, çocuğun doğumunda ve sonrasında eşiyle ilgilenmediği anlaşılmaktadır. Yine bu halde de taraflar arasında ortak hayatı temelinden sarsacak derecede ve birliğin devamına imkan vermeyecek nitelikte bir geçimsizliğin mevcut olduğu sabittir.
Bugün sizinle Yargıtay kararları ışığında evlilik birliğini temelinden sarsacak, duygusal şiddet sebebiyle temelinden sarsacak sebepleri 10 ayrı başlık altında inceledik. Diğer haftalarda da yine evlilik birliğinin cinsel şiddet, fiziksel şiddet, sosyal şiddet, görsel şiddet sebebiyle sarsacak olayları yine aynı şekilde konuşuruz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın.